Karıştır 100 liraya, beğen 100 liraya, ayır 100 liraya. Ne alırsan al burada 100 liraya, ne alırsan al burada 100 liraya. Liraya.
Kara kara neydi abi?
Düşünme kara kara, biz de verdik buna parayı. Haydi 100 liraya.
Alma hadi alma. 100 lira, 100 lira, 100 lira, 100 lira. Yine kesi parayı yine kesi ne?
Buyurun abi, buyurun, buyurun, buyurun.
Onlar orada yedirme.
Seç al 100 TL. Evet, seç al 100, seç al 100. Buyurun, buyurun, buyurun.
Yani.
Abi eskisi gibi yoğunluklar yok. Biz de bu yüzden kampanya yaptık iş olmadığı için. Yani tüm ürünlerimizi kot, pantolon, tişört, gömlek ne alırsanız 100 TL kampanyası yaptık abi. Yani sadece esnaf olarak. Yoğunluk olarak fazlası derecede var abi. Hep yani güzel kaliteli ürünlerimizi satıyoruz 100 TL'den. Yani müşterilerimiz de memnun bu konudan. Yani evet abi, ne alırsan mesela 100 TL abi, gömlek, tişört, sivit, pantollarda kampanya var mesela 200 TL abi. Ve Arefe gününe kadar, yani Arefe günü saat 11-12'ye kadar geceleyin devam edecek.
Bayram dolayısıyla büyük bir yoğunluk var. Zararına mal satıyoruz kardeş. 100 liraya, 200 liraya, pantolonlar 200, tişörtler 100 liraya, gömlekler 100 liraya. Valla kalırsa devam edeceğiz. Kalırsa. Biterse dükkanı kapatıp eve gideceğiz. İnşallah bakacağız. Bana tek değil, herkese. Herkese, bütün komşularımıza.
Yani. Eşofman 100 lira, buyurun abi. Gel vatandaşım.
Bırak bir de şey de ver ya.